Merhaba sevgili Feygocular, Mystery Dungeon Explorers of Sky'la sizlerle birlikteyim. Bir önceki bölümde Lapras sayesinde gizli topraklara gelmiştik. Biraz ilerledikten sonra yenilmiştik. Şimdi tekrardan deneyeceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Umarım fail olmayız. Biraz uzun süren bir dungeon. Hazır olduktan sonra yolculuğumuza çıkıyoruz. Gizli topraklar birinci kat. Tropius bizi karşılıyor. Saldırılarımı keşke buz saldırım olsa. Tropius'a çarpı 4 vururum. Ve bence tabii ki de Piplup'a bir tane buz saldırısı gerekli. Ice Beam falan bulabilirsem alacağım. Pek yapıyorum ki çarpı 2 vurayım. Güzel. Mega Drain yedi ve Leaf Blade'le işi bitti. Manectric geldi. Benim antim bitki Pokemon'larına fazla vuramaz. Leaf Blade yedik. Hadi kritik vur ya. Öldü. İkinci kata gidiyoruz. Umarım bir kere daha yenilmem ya valla. Oha ya abi gelmeyin artık ya. Al Brian. Su saldırılarım bitmek üzere yani. Bir de Bubble Beam atayım. Son Bubble Beam'imi de sana attım. O da işlemedi. Harika. O zaman Fury Attack yapacağım. Çok az vurur buna. Harikasın. Bir tane daha bitki saldırısı at ona. Güzel. Yukarıda bence ya. Diye buradaymış. Hiç uğraşamayacağım seninle. 15. kattayım. Karşımda direkt bir Rampardos var. Fury Attack yapıyorum. Güzel. Agility yaptı. O da güzel. Absorb'la rakibin işini bitirdik. Bir tane sandık çıktı. Bu sandıkların işlevini anlatmıştım size. Seçim sandığı değil yani. Bu espriyi 1000 kez yapsam da bıkmayacağım. Şuradan ilerlemeyi deniyorum. Magmortar. Abi gözünü seveyim. Bir rahat bırakın. PP'lerim bitti zaten. Hepsi mi mis olur abi? Oha. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Aaaa! Ölmek istemiyorum ama ya. Ateş Pokemon'u ölüyorum abi. 15. kattayım. Tekrardan deniyorum arkadaşlar. Geri kalan kısmı çekmedim çünkü zaman kaybı. Bir önceki bölüm de burada geçti. Bu bölüm de burada geçsin istemiyorum. Al işte düşmanları ışınladık. Sparnorb kullanıyorum. Düşmanları başka odalara ışınlıyorum. Bir an önce şuradan kurtulmak istiyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Aşağı doğru iniyorum, yardırıyorum. Ve merdiven ve 15 kat sona eriyor. Evet, gizli toprakların yarısını geçtik. Oyunu kaydediyoruz ve devam ediyoruz. Bir 15 kat daha mı var yok mu yoksa 7 kat mı var hiç hatırlamıyorum. Devam ediyorum.
Hidden Highland'dayız şu an. Burası kaç kat acaba ya? Evet, ikinci katındayız buranın. Hangi Pokemon'lar var cidden bilmiyorum. Magmortar. Yine aynı Pokemon'lar var galiba. Feint atak yaptı. Bubble Beam yapıyorum. Yavaşladı. Enerji bol yedi. İşe yaramadı. Quick Attack, Mefta GG. Focus Blast. Güzel saldırı da. Bize göre değil yani. Bir tur bekletiyordu galiba. Yok. Bir tur bekletmiyordu da. Neyse almayalım. Kullanabiliyor muyum? Kullanamıyorum zaten. Şunu taciz edelim. Mouse. Mouse. Bubble Beam. Mouse. Ancient Power. Oo, bütün statları arttı beyefendinin. Öldür zaten ya. Ben neden yaşıyorum ki? 37 canımı bıraktı. Purugly geldi. Ona ne yapalım? Bir Brine yapalım. Kendisine gelsin. Mega Drain'le de rakibin işini bitiriyoruz. İlerliyorum. O çıkmaza girdik. Aşağı gitmemiz gerekiyordu ya. O Fire Punch. Ya bunun ateş saldırılarından korkuyorum çünkü çok sağlam vuruyorlar. Bakınız 25 canım kaldı. Al sana. Torrent'ın gücünü gör. Hele şükür buranın 3. katına gittik. Burası cidden tehlikeli bir yer gibi gözüküyor. Quick Attack. Enerji bol. Adam bize yaklaşamadan öldü zaten. Pokemon'larda bayılma çok saçma. Bence ölme olmalı. Yani onlar da bir canlı sonuçta. Bubble Beam. Mega Drain. Bastiodon'un işi bitti. Kaç kat acaba burası ya? Oha, gelmeyin artık abi. Leaf Blade. Fury Attack. Evet, sırada Bastiodon var. Enerji bol yedi. Special defansı düştü. Zaten ben dokunmadan öldü. İyi çıkartıyor takımımız ya. İki bitki Pokemon'u bayağı zayıflık gibi gözüküyor ama onlardan çok ben ölüyorum. Fury Attack. Garchomp çok tehlikeli Pokemon ya. Al işte, dig yaptı. Sana yapsın, bana neden yapıyor? Hadi oğlum, işini bitirirsin. Mega Drain harikasın. Takım arkadaşımı feda etmeye çalıştım. Şuradan gitmeye çalışacağım. Yeter artık, merdiven çıksın karşıma ya. Oha ya, seni istemedim, merdiven istedim. Brian. 76 canı gitti. Quick Attack GGVP. Dördüncü kata gidiyoruz arkadaşlar. Bu Hidden Highland'ın sonunda cidden büyük bir savaş dönecek. Onun haberini vereyim. Bayağı karmaşık bir fight olacak. Orb'u alalım ya. İşe yarıyor. Decoy Orb.
Aa, merdiveni gördüm. Neyse şuradan dönelim. Ve 5. kat. Oo, uçtuk. Sen de uç. Yazık. Lütfen daha Pokemon görmek istemiyorum. Of of, orada 2 tane var. Canavar odası olmasın burası. Ya tamam hadi parfüm sıkma. Arkalarından dolaşalım ki çakmasınlar. Oğlum bana atma o saldırıyı. Tehlikeli adamsın. Ben arkalarından dolaşacağım. Siz işini bitirin. Birinde quick hata var zaten. Yendiniz mi? Of. Adamsınız. Yine mi level atladın? 35 level oldu Luke. Burada gerçekten hızlı level kasılıyor. İyi işte. Herhalde bu bölümde buranın sonuna geliriz. İnşallah geliriz. Daha sonra o son kutsal savaşı yaparız. Ve bitiririz diye umuyorum bölümü. Ondan sonra zaten hikaye modu tamamen bitecek. O savaştan sonraki savaştan sonra. Yani iki savaş sonra hikaye modu tamamen bitiyor. Ne başlıyor? İşte yan iki... Oha, itemler Pokemon'a dönüştü. Daha sonra yan mini hikayeleri oynayacağız. Mystery Dungeon cidden kanaldaki en uzun süren seri. Yani 2 yıl falan olacak yakında. Ben de 35 level oldum. İşte statlarım falan geldi. 6. kata gidelim. Ya burası 15 kat olmasın ya. Quick Seed bulduk. Merdiven istiyorum. Merdiven. Of, antim benim. Ben buna savaşamam. Yenersin hadi ya. Agility yapma. Şunun agility'sini yasaklayacağım. Savaşta hiçbir işe yaramıyor. Team. Look. Mouse. Agility. Quick attack yap. Adamsın. Hadi bir tane daha yap. Bitir işini. Enerji bol. Aa hadi. Keşke benim de quick. Of hadi vur. Sadece saldırı kullan. Oha! Al Diko'ya dönüş. Adam ona vuruyor ya. Tam substitute. Sen quick attack falan yapsana onu aynen. Hadi bir tane daha yap. Güzel. Bitirdin mi işini? Alttan dolaysak olmuyor. Yolumuzu kapamış salak. Merdiveni gördük. Bir sonraki kata gidebiliriz. Kaç ya kaç. Vallahi kaç. Savaşmayın abi onunla. Yaratık adam. Bak biri de uyandı. 7. kat. Karşımızda bir Tropius. Pek yapıyorum. 63 canı gidiyor. Güzel canı gitti. Evet, Tropius'un işini bitirdik. Yolumuza devam etmeliyiz. Of, mal oldu. Ya o Sarhoşlar Derneği mi kurmaya çalışıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz abi? Gelin şuraya. Manyak mısınız ya? Bütün keşler bizim takımda. Of, Bastiodon. Brainuh.
Bir tane daha Brine yapacağım. Oo, Special Defense'ım 2 kademe düştü. Geri dönüp o şu şeyin üzerinde durayım ki statlarım düzelsin. Special Defense'ım düzeldi. Bu statları düzeltmek için kurulmuş bir şey. İşe yarıyor ya. Ben önceden ne olduğunu bilmiyordum. Öyle saçma bir şey sanıyordum. Hadi işini bitirirsin onu ya. O gerizekalıya şey yapmazsın sen. Ya uf, hadi ya, vurun şuna bir tane. Abi birini gaz yedin işte. Biriniz mi vuramıyorsunuz? Öleceksin şimdi. Zaten bitki Pokemon'usun. Bir sürü zayıflığın var. Bubble Beam al. Acıkmaya da başladık. Süper. Ember yandık direkt. Biz atsak adam yanamaz. Abi yapmayın. Gözünüzü seveyim. Bir yuh ya, yuh ya. Öldür zaten. Ben neden yaşıyorum ki? Ember mis mi yaratıyor? Korkuyorum ya. Vallahi öleceğiz gideceğiz. Oh. Abi lütfen kurtulalım şuradan. Yuh ya, altta mıymış? Aa. Kullanabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Heal Seed almıştım ben. Onu yiyeyim. Abi sen ne çeşit bir hayvansın ya. Bütün adam bütün saldırılarını kullanmaktan çekinmiyor yani. Al pek. Geber. Bir an önce gidelim cidden gençler ya. Burası tehlikeli bir yer olmaya başladı. Ya yeter ya, of. Brian. Açlıktan ağzımız kokmaya başlamış. Yuh, 72 mi vurdu o bana? Bir tane daha. Of. Oradan çaktırmadan şöyle ilerlersek. Dik, bana vurma. Bana vurma, gözünü seveyim vurma. 8. kat. Bir de ölürsek boss savaşında burayı tekrar oynamak zorundayız. 37 canım var, gözünü seveyim artık. Son Brine'ımı sana kullanıyorum o zaman. 102. Max Elixir kullansa mıydım? Abi çok zor durumdayım. Oo bitti, yemeğimiz bitti. Elma var mı? Bir tane elma var çok şükür. Elma yiyorum. Yoksa açlıktan her türlü canımız gidecekti. Benim öyle bir taktiğim vardı bir önceki oyunda. Biraz zamanınızı alıyorum ama. Zapdos ve Ditto ile oynuyordum. Böyle Zapdos'un açlıktan ağzı koktu. Of. Sonra ben Ditto'yu yönetiyorum. Yani bir seviyeye gelince takımda bir sürü kişiyi yönetebiliyorsunuz. Yani lideri değiştirebiliyorsunuz. Ditto'yu yönettim. Bütün düşmanları Zapdos'un ayağına getiriyordum. Zapdos hepsini tek tek öldürüyordu. Bayağı uğraştırıcı ve işsiz bir şeydi. Abi yeter ya. Max Elixir. Max Elixir yani. Yok mu? Şunu kullanır mısın?
Evet, biri gitti. Şunu da halledersek tamamdır. Lava Plume falan yapma sakın. Al Bubble Beam. Al sana Bubble Beam. Tamam, yukarı gidelim. 10 kat olsun ne olur ya. 8 katmış. Evet, eski harabelere geldik. Buradan gökkuşağı bilmem ne kayasıyla Dialga'nın olduğu yere gideceğiz. Wow, burası. Evet, Mew'in, Kyogre'nin, Groudon'un resmi falan var arkadaşlar. Bu muhteşem. Şunlara bak Crash. Bu harika resimler, duvarlarda bunların bir anlamı olmalı falan diyor. Palkia ve Dialga'yı görüyoruz. Lapras'ın dediği gibi bu yer eski harabeler olmalı. Gökkuşağı kaya gemisi burada olmalı. Evet, bu doğru. Hadi oraya gidelim. Hey, burası da ne böyle? Emin değilim ama hayal edebilirim. Burası eski harabelerin olduğu tapınak olmalı. Hadi şu merdivenlerden çıkalım. Burası en üst, burası en tepe yer gibi gözüküyor. Hey, şuraya bir bak. Burada da garip bir şekil var. Ve ortasında bir boşluk var. Bu ne için olabilir? Oo, bu da ne böyle? Ne oldu Crash? Bu kaya taş. Üzerinde bir şeyler yazıyor olmalı. Bunlar da ne? Gizli bir yazı var. Bunlar çoğu kişi tarafından okunamayan Unown yazıları. Eski bir dilde yazılmış. Bunu okuyabilir misin Grovyle? Tabii ki. Bunun hakkında çok araştırma yaptım. Gerçekten mi? Evet, harika. Çabuk çabuk oku onu. Sabırsız olma. Bana bir dakika ver. Böyle düşünüyor şimdi. Grovyle? Anladım. Yani bu yer... Burası gökkuşağı kaya gemisi olmalı. Ne? Burası mı? Evet, bu doğru. Burada yazıyor. Şu ve şurada bir delik var. İşte burada. Look. İşte burası. Şu senin lanet olası taşını tam ortaya koy ki harekete geçsin. Taşımı ortaya koymamı mı istiyorsun? Evet, bu doğru. Senin taşın gökkuşağı kaya gemisini aktive edecek. Ve böylece Temporal Tower'a gidebiliriz. Tablette böyle yazıyor. Gerçekten mi? Evet, dene ve gör. Tamamdır. Onu oraya koyuyorum. Artık bu aptal laflarınız yeterli. Bunu kim demiş olabilir? Göreceğiz. Hey, orada kim var? <laughs> Bunlar Sableyler. <laughs> Dusknoir. Buraya nasıl geldiniz? Hah. Aslında çok kolay. Master Dialga bizi buraya ışınladı. Ve her şeyden sonra sizin tamamen buraya geleceğinizi biliyorduk. Sadece burada sizi bekledik ve sizi aradık. Ah. <laughs> Ne yazık ki geleceğe benimle birlikte dönüyorsunuz. Sableyler. Onları boyutlar arası deliğe götürün. <laughs> Aa, o geleceğe gidiyoruz galiba. Hey. Burada boyutlar arası bir delik var. Sableyler. Onlarla birlikte boyutlar arası deliğe atlayın. <laughs> Hey Luke, Crash. Evet. Seninle birlikteyim. Demek ki bize karşı koymayı deniyorsunuz. Amaçlarınız boşuna. Bizden daha mı azını bekliyordun? Ha. Bana o zaman başka seçenek bırakmadınız. Sizi burada yok edeceğim ve daha sonra sizi geleceğe götüreceğim. Bu benim için fark etmiyor. Ah. Her şey burada sizin aleyhinize işleyecek. Ne kadar direnebilirsiniz ki? Gösterin bana. Onları yok edin. Evet. İlk boss savaşı. Dusknoir ve 6 tane Sable'ye karşı. Şimdi arkadaşlar burada fırlatmam gereken bir şeyler olmalı. Orblar işe yaramıyor böyle durumlarda. Bakıyorum. Quick Seed var. Lock on Space, Special Band, Pursuit, Violent Seed var. Atağımızı ve Special atağımızı maksimum yapıyor. Ben bunu kullanıyorum. Quick Attack yaptı. O da Quick Attack yaptı. Bence Quick Attack'larını engelleyeyim. En azından Luke'un engelleyeyim. Neden engelleyeyim? Çünkü hayalet Pokemon'un karşındakiler. Of ya, şeyimiz de yok. River Seed de yok. Ölünce tamamen gideceğiz. Ben Dusknoir ile fokuslanacağım. Bubble Beam yapıyorum. 115 vurdum. Harika. Mega Drain yaptı. Sable'ye sen ne yapıyorsun? Quick Attack yapma abi. Evet. Punishment yaptı. Tamam, ben öleyim zaten. Ben öleyim zaten yani. Ben gittim arkadaşlar. Yok işte böyle eridik, yok olduk. Bir şey diyemiyorum ya. Çok güçsüzüz.
<laughs> Onlar yok mu oldu? Hayır hayır, bu olamaz. Demek dinlenmeye karar verdiler. Öyle olsun. Panik yapmaya gerek yok. Buraya geri dönecekler. Yani buraya geri dönmeliler. Ve biz bekliyor olacağız. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. Yine mi? Yine mi yani? Tekrar Violent Seed yiyeceğim. Nerede? Ama ilk başta Luke'un Quick atağını siliyorum. Ki saçma bir şey yapmasın. Keşke Grovyle'ın da saldırılarını yönetebilsem. Veya Sleep Seed mi fırlatsam? Bakalım ya, dur. Violent Seed yemem gerekiyor ya. Yedim. Atan ve special atan manyak arttı. Quick attack yapma işte. Enerji bol. Bir Sable'lerden biri yok oldu. Oo, Shadow Sneak yaptı. Hangisine saldırsam ki? Ben şuna saldırayım. Bubble Beam. Ben de birini tekledim. Enerji bol. Biri daha gitti. 3 sableye kaldı. Dig yapma. Bana saldırıyorlar sonra. Bana saldırıyorlar abi sonra. Geri zekalı. Aptal. Bir kere daha deniyorum. Yine aynı taktik. Ben bu taktikle yenebileceğimize inanıyorum. Violent Seed yemeden önce Luke'un şu lanet olası quick atağını şey yapalım. Items, Violent Seed. Ye onu. Hadi bir kere daha. Enerji bol. Birinin special defansı düştü. Hepsi bana doğru geldi. İlk sableylerden kurtulalım ya. Çok varlar. Yani çok bayağı sableye var. Bubble Beam. Biri gitti. Ya ona dalma abi. Al işte. Al işte. Al işte. Al işte. Yuh. Ben buna saldırıyorum. Bubble Beam. Hadi 4 tane kaldı. Hadi 3 tane kaldı. 2 tane kaldı. Ben Dusknoir'e Sleep Seed fırlatacağım. Siz de başka bir şey yapın. Sen yandın dostum. Bana vurma oç. Bana vurma. Sleep Seed fırlatacağım sana. Uyu oç. Dusknoir'i uyuttum. Dusknoir'e Special defansı düştü. Güzel oldu. Absorb 2 tane kaldı. Bana lütfen vurma Sable'ye. Bana vurma. Grovyle'ın da canı azalıyor. Of. Orhan Veli, öyle konuşamadım. Orhan Veli'miz de yok. Ben Bubble Beam yapmaktan başka seçenek göremiyorum. Miss geçti. Enerji Ball 78. Special defansı bir kademe daha düştü. Abi ona saldırmayın. Detect yaptı. Feint. Oo gitti. Ben seni korumaya çalışacağım dostum. Bir tane kaldı.
Dusknoir'i sonra yeneriz arkadaşlar. Ona vurma bak. Of. Abi dinlemiyorsunuz ki beni. Bubble Beam. Dusknoir'i yendik. Hadi bir tane kaldı. Dig yaptı. Shadow Sneak yapma. Güzel. Ben şuradan... Adamsınız adam adam. Sesim kısıldı. Uaa, uaa, aa. Ben kaybetmeyi reddediyorum. Ah. Ah. Siz kimi aptal yerine koyuyorsunuz? Benimle karşılaşmayı cüret bile edemezsiniz. Bu dünya için harcadığınız bütün çabalar sadece küçücük bir güç. Bu işin başından beri zaten kazanma şansınız yoktu. Aa, Dusknoir çok zorlu. Vazgeçmeyin. Buradan kurtulmanın bir yolu olmalı. Söylemesi kolay. Ha. Siz sadece zavallısınız. Hiçbir şey yapamadınız. Ama sizin için şu an hepsi bitti. Bu son. Onun karnındaki ağız açıldı. O bir şeyler yapacak. Bize karşı bir saldırı mı kullanacak? Onun midesinde ağız mı varmış? Bekle bir saniye. Onun midesindeki ağız. Bu doğru. Bu çalışabilir. Ne oldu Crash? Ne? Bütün saldırılarımızla onu geri mi teptirelim? Olabilir mi? Düşünecek zaman yok. Hadi Grovyle. Al bunu. Şimdi. Oha! Oha, adamdan dumanlar çıkıyor. Cyborg. Oha! Oha, Dusknoir yere yapıştı. Biz kazandık. Dusknoir düştü. Sonunda Dusknoir'i yendik. Bu olamaz. Aa! Dusknoir efendim. Dusknoir yenildi. Aa! Harbi Dusknoir'in yenilmesine şu an çok şaşırdım. Ha? Sableylerin kaçtı. Demek ki hani... Ya konuşamadım. Bak bakalım ne kadar güvenilir dostlarım varmış. Ah. Luke. Ne oldu? Tapınağın tepesine git. Ve taşını o noktaya koş. Boşluğa koş. Senden o gökkuşağı kaya gemisinin çalışıp çalışmadığını kontrol etmeni istiyorum. Bu arada Crash ve ben Dusknoir'e göz kulak olacağız. Tamam, ben bunu yaparım.
Eğer gökkuşağı kaya gemisi çalışırsa Temporal Tower'a gidebiliriz. Umarım çalışır. Ah. Hareket etme. Ah. Growlithe, Crash. Bu gerçekten, gerçekten istediğiniz şey bu mu? Eğer tarih değişirse biz geleceğin Pokemon'ları yok oluruz. Ne? Eğer tarih değişirse gelecekten gelen Pokemon'lar yok mu olur? <coughs> Ha. Bu sadece ben olmam. İkiniz de. Growlithe ve Crash. Sizin gibiler, yani gelecekten gelen ve var olan Pokemon'lar yok olursunuz. Bu gerçekten istediğiniz şey mi? Eğer tarihi değiştirirsek biz yok mu olacağız? Ama Dusknoir'e söylediği şey doğru mu? Growlithe. Bu doğru Crash. Eğer tarihi değiştirirsek biz yok olacağız. Growlithe. Ama bu bizim için sorun olmamalı. Yani biz zamanı düzelteceğiz ve dünyaya barış getireceğiz. Bu yüzden geçmişe gittim. Çelebi de bu yüzden geçmişe, yani benimle birlikte geldi. O bize yardım etti. Yok olacağını bilmesine rağmen bize yardım etti. Çelebi bile mi? O. Yani biz gelecekteyken geçmişi geleceği gösteriyor işte. Ya dünyanın felç olmasını engellediğiniz için çok kibarsınız. Sonunda bu dünyanın karanlığından ayrılacağız. Sevgili Growlithe'cığım, seninle birlikte en sona doğru gelirim. Yani Çelebi ayrılacağız derken bütün yaşamını mı kastediyordu? Yani bu demek istediği şey miydi? Ve Crash, sen de aynı sonuç için buraya geldin. Gelecekten bize olacakları bilmemize rağmen geldik. Ama şu an buradayız. Yani bunlar bizim için sorun olmamalı. Bu senin için, belki şu an bu senin için bir şoktur. Ama benim için başka bir seçenek yok. Eğer harekete geçmezsek zaman tamamen yok olacak. Ve dünyanın felç olması başlayacak. Dünyaya barış getirmek için yok olmamız gerekiyor. Anlamaya çalış Crash. Yani böyle mi olmak zorundaydı? Bu dünyaya geldim. Bu dünyaya gelmem bunlar için miydi? Eğer başaracağımızı bile bile yok olacağız. Ama harekete geçmezsek zamanın yok olması durdurulamayacak. Bu demek oluyor ki bunu yapmalıyız. Yani yok olmam gerekiyor.
O Crash. Bir şey daha var. Bizim bu dünyaya gelmemizle bir şey daha değişti. Yani bizim bu görevi tamamlamamız gerekiyordu. Bu dünyaya gelmemizdeki amaç da buydu. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Yani geri dönemeyiz. Ama Crash, bu seni Pokemon olarak değiştirdi. Ve Luke gibi bir partner ve arkadaş buldun. Luke seni çok seviyor, işte sana bağlı. Eğer partnerin yok olacağını öğrenirse onun hayalleri, duyguları yok olur. Luke iyi bir motivasyona sahip bir Pokemon. Ama eğer gelecek için yok olmamız gerekiyorsa partnerin Luke, o çok yalnız kalacak. Anladım. Eğer geçmişi değiştirirsek ben yok olacağım. Ve ben yok olursam Luke. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitirmek durumundayım. Neden burada bitiriyorum? Çünkü kötü oldu ya. Tamam mı? Dusknoir'i yendik, Sable'leri yendik. Onları yenmemize rağmen bizden halen daha fedakarlık yapmamız bekleniyor. Ki bu da bütün dünya için bir fedakarlık. Gelecekten gelen bütün Pokemon'lar yok olacak. <clears throat> Dialga ve Dusknoir gibi bencil Pokemon'lar bunun olmasını istemiyor. Ama biz düşünceli Pokemon'lar olduğumuz için, dünyayı önemsediğimiz için yok olmamıza razı geliyoruz. Ama Pokemon olduğumuz için bir arkadaş edinmişiz. Eğer biz de yok olursak o bize bağlı olan arkadaşın duyguları, düşünceleri, yani adam çok üzülecek bizim için. Zor bir ikilemde kaldık. Daha da diyecek bir şey yok arkadaşlar. Uzatmıyorum bölümü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve bölümü sevdiyseniz bir like atabilirsiniz.